Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Yıla damga vuran token markası ödülünü kazanan İzmir Token adına sahneye Ocakçı Holding Pazarlama Müdürü Sayın Çağatay Durak'ı davet etmek istiyorum. Buyurunuz. Tekrardan hoş geldiniz. Açılış konuşmasında zaten bahsetmiştiniz.
Evet.
Buyurunuz, sizden token'ı dinliyoruz.
Öncelikle Ratel ve Luna Medya'ya bizlere bu geceyi sundukları için çok teşekkür ediyoruz. İzmir Token'dan kısaca bahsedeyim. Ülkenin ilk şehir token'ı olmanın verdiği gururu tekrardan belirtmek isterim ki burada interaktif bir token'dan bahsediyoruz. Şehirde yapabileceğiniz ayrıcalıklarınız oluyor. Otellerde, sinemalarda, sanat ve eğlence sektöründe çok büyük ayrıcalıklarınız oluyor. Ve bunun dışında sırada İstanbul projesini düşünmekteyiz. Yakında İstanbul'da da olacağız. Sizlere bu ayrıcalığı yaşatmayı çok istiyoruz. Teşekkürler, iyi eğlenceler.
Biz teşekkür ediyoruz tekrardan. Bir fotoğraf daha ister miyiz? Hadi buyurunuz. Bu ışıltılı hayatı siz seçtiniz. Teşekkür ediyoruz efendim. Alkışlarınızla.